Evet, çok teşekkür ederiz. Gece yolcuları ile beraberiz. Arkadaşlar, fikirlerinizi alayım. Ne diyorsunuz?
Merhaba öncelikle. Cumhuriyetimizin seksen beşinci yılı bütün ülkemize, milletimize, herkese kutlu olsun diyoruz başta. Ee, alkış gerekir burada. <laughs> Bu arada ben kendi adıma bir şey söylemek istersem, e, ben Atatürk'ün ve diğer demin de seyrettiğimiz gazilerimizin torunları olduğumuz için çok gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Ruhları şad olsun diyorum.
Gece yolcuları. Arkadaşlar, sokakta ikilem devam ediyor. İkilem şu anda sokakta ikilemle karşınızda duruyor. Bakın sokakta neler olmaya devam etti. Do you know anything about Atatürk?
Um, Atatürk, we heard about him. He's a very honest man, you see. He made the Turkey of today. So that's why Turkey is very good, you see.
Who do you think Atatürk is?
Uh, as I've always been told, the is a former president here in Turkey, and he's a nice man.
Thanks guys. Thanks guys. These guys are from Somali. Thanks a lot guys. Gonna see you. Bye. An Austrian and an Italian. And this is our uh, special day. Do you know anything about today?
Yeah, it's the eighty-fifth anniversary of uh, Atatürk's revolution.
You're wonderful. You're wonderful.
Yeah, we celebrate too, I mean.
Why is that for?
<laughs> Sorry.
Why is that for?
Me?
No, I, I like the symbol. Just
Oh, once they've been attacked and the moon warned them. So this is why the moon is a symbol for Turkey.
That's wonderful. I mean, you, you know, the, the Italian guys always know about how to dress. That's for sure. And he knows how to dress. That's for sure. Alessandro, uh, who uh, is Atatürk?
the one who made the revolution in Turkey. In Turkey.
Changed. He changed um, the writings. He changed like the women to go to university shouldn't wear a hairscarf. Um, yeah, he changed a lot. Yeah, so he's he's great. <laughs>
Thanks a lot.
European and yeah, coming more together. That's great. Yeah.
That's wonderful. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, arka taraftan tramvayımız geçer. Ön tarafta Alessandro, what's your name?
Honey.
And Honey e, bize Türkiye'yi nasıl gördüklerini açıkladılar. İkisine de çok teşekkür ediyoruz. Ülke Hanım, sokakta dolaştık. Sokaktaki insanlara soru sorduk. Sadece Türklere bu soruyu sormadık. Yabancılara da aynı soruyu sorduk ve görebildiğimiz kadarıyla e, en doğru tanımlamalardan, en, en net tanımlamalardan bir tanesini bir Avusturyalı yaptı. Biz acaba niye kendimizi doğru tanımlayamıyoruz ya da doğru yere koyamıyoruz?
Bu biraz tabii e, kültür meselesi. E, çoğunlukla e, yani İstanbul haricinde birçok yerlerde eğitim çok az. E, bir de işte çok fazla e, ikilem var diyeceğim şimdi. <laughs> Çünkü çok e, sivrilen bir yan ve de çok e, geride kalan bir uç. E, ben e, iki ucu da hiç sevmiyorum. Yani çok fazla e, Avrupa'nın çok böyle şeylerini almak da çok güzel değil. Mesela e, şeylerde, televizyonlarda çok açık filmler seyredilmesi, çok fazla çıplak e, dolaşılması. Yani hepsi e, ikilem oluyor yani. Bir tarafta çok fazla gerilik, bir tarafta çok fazla aşırılık. Bence her şeyin normali en güzel diye düşünüyorum. E,
Atatürk kaç dil biliyordu?
Atatürk valla Fransızcayı gençken e, öğrenmiş ama ne kadar iyi biliyordu onu tam bilemeyeceğim. E, evet, evet.
Atatürk dansla ilgileniyordu, şiirle ilgileniyordu, müzikle ilgileniyordu.
Atatürk her şeyle ilgileniyordu. Evet, esasında yani hiç elini atmadığı hiçbir şey kalmamış. E, Atatürk'ün sağ.
Sizinle ilgileniyordu bir yandan. Atatürk'üm diye diye dolaşan küçük bir çocuk var bir yandan da.
Tabii her şeye, her şeye, her şeye rağmen evet. Şöyle ki Atatürk sanatçılara çok kıymet veren bir insandı. Ee, şimdi e, demin e, bu eşitlikten bahsettim. Hep e, kadınlara çok önem verdiği için bütün manevi çocuklarını hep kızlardan aldı. E, onları bir yere getirmek istiyordu.
Evet, doğru.
E, mesela Sabiha Gökçen'i dünyada ilk defa harp uçağı kullanan e, bir pilot olarak yetiştirdi. Afet Hanım e, öğretmendi, onu e, profesör yaptı. Ben çok ufaktım. Bir de Atatürk derdi ki neye istidadı varsa bir çocuğun onun üzerinde e, yapılmalı. Çünkü insan sevdiği şeyi yapar. Şimdi bana da bakıyordu ben neyle meşgulüm? Ben dansı seven, müziği seven e, ve akrobasiler yapan, böyle havada üç tane taklak atarmışım daha üç dört yaşında falan, ayaklarımı açarmış falan. Ritmine göre dans edermişim. Atatürk de ne yapıyor? Beni e, geceleri gittiği zaman Ankara Palas, Karpiç'e götürüyor ve orada dans ettiriyor. Artistlerden önce. üç yaşında, dört yaşında.
Şimdi siz öyle derseniz az sonra sizi dansa davet etmek zorunda kalacağım.
Yok bugün, bugün biraz yorgunum.
Sizin müthiş tango yaptığınızı çok iyi biliyorum. Alkışlar geliyor az sonrasında, fakat öncesinde filmlere sarılı Atatürk'le ilgili olarak Tolga Örnek'in de bir filmi vardı.
<laughs> Ama
Kendisini de kutluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz ama onun ötesinde bakın Yamak Usta neler diyor. İkilemi olmayan tek konu Atatürk'te Barbaros'la beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimle beraber. Senin enerjin bu programı bambaşka yerlere götürüyor. Programın konusu Atatürk. Kimdir Atatürk?
Aslında Atatürk'ün kim olduğunu sormaktan ziyade Atatürkçülüğün ne olduğunu bir sorarak bu işe başlamak lazım. Çünkü bir ikon değil Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen birden başlayan hayat hikayesini incelediğimizde bir coğrafyada Bir milletler topluluğundan bir ulus devletin nasıl yaratılabileceğini gösteren bir yirminci yüzyıl lideri. Üstelik çağının en önemli liderlerinden biri. Öngörüsü yüksek, geleceği görebilen, son derece çağdaş ve uluslararası atılımlar yapabilen ve Amerikan başkanını dahi ayağına getirebilen bir liderdi. Dolayısıyla bizde Atatürk yok diye bir şey yok. Bizde Atatürk ilelebet payidar kalacaktır. Bu onun sözüdür. Ama Atatürk'ten ziyade bence Türkiye Cumhuriyeti adı vardır. Önce onun bu emanetinin altını bu güzel günde çizmek isterim. seksen beş yıldır her coşkuyu bugüne armağan ettik. Şimdi bizim iki bin yirmi üçe hikayelerimizin yüzüncü yılına dek sevmeyi, affetmeyi ve bu ülke için bir kere daha ayağa kalkıp geleceği alkışlamayı diler misiniz? O yüzden şimdi lütfen siz M T V falan izlemeyin. Siz gidin Cumhuriyeti kutlayın.
Mehdi Bey, gazilerimiz yüz beş yaşını görmüş insanlardı. Siz onlarla beraber oldunuz. Hatta bir tanesi şöyle bir şey demiş. Size o kadar güvendiğini söylemiş ki bir çekim olduğunda, herhangi bir şey olduğunda sizin de onlarla beraber, onunla beraber olmasını istediğini söylemiş. Doğru mu?
Evet, e, Türkiye Gaziler Vakfı e, otuz Ağustos, yirmi altı Ağustos, otuz Ağustos Zafer Haftası'nda e, Çorumlu e, gazimiz e, Ömer e, Köyü'yü Ankara'ya davet ediyor. E, zaten rutin bir şekilde her yıl e, o hafta, Zafer Haftası'nda e, Ömer Köyük kendi köyünden kalkıyor, Ankara'ya gidiyor. Ankara'da bir torunu var, onun yanında o haftayı geçiriyor ve Atatürk'ü Anıtkabir'i ziyaret ediyor.
Kaç yaşındayken yapıyordu?
yüz beş, yüz dört, yüz beş yaşındayken, evet, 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 bunu rutin, evet, evet, bunu rutin bir şekilde hayatının birçok yılında yapmış.
Çorum'un bir köyünden çıkıyor. Bir hafta boyunca Ankara'da oluyor.
Yine iki bin beş yılında e, davet ediyorlar. Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz, başımızda bulun lütfen diye. Onun, evet, biz daha önceden çekimlere başlamıştık.
En büyükleri olarak.
Aramızda o kadar hoş bir dede torun e, ilişkisi oldu ki o da cevap olarak şunu veriyor. Tabii gelirim diyor. Yalnız diyor şu İstanbul'daki filmciyi çağırın, o götürsün beni diyor. <laughs> Yoksa gitmem diyor.
Yani yüz beş yaşındaki bir insan bir hafta boyunca Ankara'ya gidip gelmeyi başarıyor.
Evet, ayrıca bu filmi de inanılmaz bir bilinçle yaptılar.
Anladım.
Yani biz e, filmi çekmeye başladığımız zaman çok kısa bir sürede çok farklı bir şey yapıldığını, kendilerini ölümsüzleştirecek ve bugüne ve gelecek kuşaklara çok önemli bir belge bırakacaklarını kavradılar ve müthiş bir gönüllülükle, inanılmaz bir eforla filme katıldılar.
Evet.
Ee, yani neredeyse İkinci Kurtuluş Savaşı'nı veriyorlar gibiydiler.
Kimler?
Çünkü yüz beş yaşındaki evet üç Kurtuluş gazimiz.
Son gazilerimiz. Doğru, haklılar. Haklılar.
E, çünkü e, çok e, ilintiydiler, e, ilintili idiler çevreleriyle, dünyayla. Yani yüz sekiz yaşında bir insan haberleri dinliyordu.
Evet.
Gazetede onun kulağına eğilip haber okuyorlardı ve dinlediği haberler, inanamazsınız, dünyanın ahvali, ülkenin ahvali, nerede ne savaş çıkmış, nerede ne yoksulluk var, nerede çatışma var, bütün bunlarla e, çok ilgiliydiler.
O dönemdeki insanlar böylesine ilgileniyordu. Bu dönemdeki insanlar şu anda karşınızda. Biz programımızı yapıyoruz. Ee, ruhları şad olsun, manevi hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz bütün gazilerimizin. Sokakta ikilemle devam ediyoruz ikileme.